Hepin, hepinize selam dostlar, kanalıma ve videoma. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, Antarktika seferine e, başlayacağız. Ben ikinci kamptayım ama olsun. E, arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sizlere çok teşekkür ederim. yüz yedi aboneye kadar çıkmışız. Böyle devam edelim. yüz on abonede sizlere bir çok güzel çekilişim, çekilişim olacak. yüz on abonede P K X'de. P K X'de sizlere çekiliş yapacağım. Pet çekilişi. Ee, evet arkadaşlar, fazla durmadan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şuradan şunlarımızı şunları giyelim. Ee, şimdi ışığımıza çıktı mı? Şimdi e, bir dakika maskemizi kapatalım. Işığı açalım. Flaşı açalım. Gözlüğü de, gözlüğü de kapatalım mı? Maske açık dursun. Gözlükler açık kalsın. Gözlüklerden bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, başlayalım hemen. Ee, arkadaşlar bu videoyu e, on altı buçukta yayında olacak. Bu videoyu on altı buçukta yayında olacak. Yani on altı buçuk dediğim dört buçukta video yayında olacak. Hemen devam edelim bakalım nereden gideceğiz. Burada böyle daha gidiyorsa. Buradan gidiyorsa hemen buradan gideceğim ya da buradan. Benim buradan gitmem gerekiyor derken aynen böyle böylemesine gideceğiz. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Hemen şöyle yukarı çıkalım. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve videoma like atmayı ve bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın. Dediğim gibi yüz abonede yüz abonede ay yüz on abonede çekilişimiz olacak P K X'de pet çekilişi. Ee, e, çekilişi de yüz on abonede başlatacağım. Yani şimdi başlat. Ee, yani arkadaşlar çekilişimiz şimdi başlamış. Bugün bugün itibariyle başlamıştır. Bugün itibariyle başlamıştır. yüz on abonede çekilişimiz açıklanacak. Yani çekilişimiz Sizin şartları abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp videoma, bu videoma like atacaksınız ve yorumlara inşallah ben kazanayım veya başka bir şey yazın. Yani kötü bir şey yazmayın, iyi bir şey yazın ki çekilişi siz kazanın. Ee, hemen başlıyor, devam edelim arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişimiz şimdi bugünden itibaren başlamıştır. Yarın, ay yarın demişim, yüz on abonede sona erecek. Yani kimin kazandığını seçeceğim ve çekilişi açıklayacağım. Aha düşüyorduk. Düşüyorduk arkadaşlar, düşmedim Allah'a şükür. Aha aha. Çok tehlikeli yerlerden gidiyorum vallahi. Anam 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 düşeceğim. Ha! Allah, çok kötü yerden düştük. Ya buradan gidilmez ki. Anam. Pardon arkadaşlar, küfür ediyorum ama. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar ben buradan nasıl gideceğim? Allah Allah. Ha. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Hop. Düşüyordum valla. Hemen şöyle. Hoppa. Tamamdır. Yokuşum buraya da çıktık. Canım çok az. İnşallah üçüncü kampa kampa varar, varırım. Hemen şu suyumuzu içelim. Tamamdır, içtik. Şimdi bu merdivenleri takip edeceğiz. Merdivenler sona erdiğinde de şeyleri, çubukları takip edeceğiz. Yani şu, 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 şunları takip edeceğiz. Evet. La! Hop! Ho ay! Hoppa. Hop, tamamdır. Ters çıkmam değil mi? Evet, doğru. Huh, evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Böyle. Nasıl böyle? Bir dakika. Böyleyse ben buradan gideceğim.
Buradan gideceğim. Aynen buradan gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben pek göremiyorum. E- ekranım çatlak olduğu için. Hemen böyle devam ediyoruz. Dağı, dağı çıkıyoruz şu anda. Antarktika seferimiz devam ediyor. Buzlara çok dikkat etmem lazım. Yan odada kardeşim var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben yatak odasında videomu çekiyorum. Evet. Yukarı çıktık. Ne diyor? Çığ. Çığ düş. Çığ düşebilirmiş. Dikkat edelim. Hemen böyle devam ediyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Hemen merdiveni de geçelim ve çok güzel gidiyoruz. Haritaya bakalım. Ben şu an şu kamptaydım. Yani ben şu muyum? Mount Vinson. Galiba o benim. Evet. Onun. Ah! Ana arkadaşlar. Çok feci bir şekilde düştüm. Ee, maalesef düştük. Videomuza devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Düştüm, çok feci şekilde düştüm ya. Ben o deliği görmedim ki. Devam ediyoruz. Kaldığımız yerden ne diyor? Çıkalım böyle. Şimdi ne olur? Yok. Mount Wilson ben değilmiş. Devam edelim.
E neyse arkadaşlar, videomuz burada burada bitsin. Yarın başka gün bu videonun devamını çekerim. Ee, evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.